Of.
Ya sabah sabah ortalığı ayağa kaldırmayın ya.
Gel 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 gel.
Durun. Oo!
Ama ben kızdım. Çıksana adamın kolundan ya. Arda senin ne işin var burada ya? Ya bu halinle bir de evin kızı gibi. Sus, sus.
Yavaş biraz.
Affedersin.
Böyle isteme isteme yapacaksan hiç yapma. Ben kendim yaparım pansumanımı.
Ya tamam yapıyorum işte. Sen düz dur.
Aslında benim bu akşam müşahede altında olmam lazım. Biri bana göz kulak olsa iyi olurdu.
Ufacık bir yara yani, bu kadar büyütme sen mi istersen?
Elin de bayağı hafifmiş. Hafif ve yumuşak.
Bence senin hiçbir şeyin yok, domuz gibisin.
Nereye ya? Bitmedi ki.
Zevzek midir nedir?
Ya nasıl geleceğim ben? Araba yok ki bende. Allah'ım ya Rabbim ya. Sabah sabah ne çerçevesi ya? Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Tersinden kalkmış bu. Kızım sen hasta mısın? Bu kaçıncı tokat be?
Sen hak ediyorsun sen. Yalana bak. Kızların kombisi bozulmuş. Çocuk mu kandırıyorsun sen gerizekalı?
Ezgi, izin günümde senden çok koşmuşumdur. Emin ol. Ayaklarım ağrıdı artık.
Of kıyamam sana ben ya.
Kızım, benim ilgim de bakışlarım da sadece sana. Saçmaysa saçma. Aşığım ya, saçmalama hakkım var.
Abi ne bombası ya? Çok güzel ama biraz biraz görgüsüzce olmamış mı?
Bak beni darlama. Bütün evin duvarlarını bu fotoğrafla kaplarım sonra.
Tamam tamam. Bir şey demedim. Çok güzel olmuş.
Bak çok kolay. Kelepçemi çıkarıyorum. Bileğine takıyorum.
Hayır kardeşim. Dur. Bırak.
Bak gördün mü? Hiç zor değilmiş.
Sen kullansana ya. Benim uykum var, yolda biraz daha kestireyim ben.
Ay hiç uğraşamam sabah sabah. Hadi sen geç direksiyonu canım. Ha bu arada kargocular gelecek. Onlarla da ilgilenirsin. Tamam.
Kargocular mı? Kaç tane sipariş verdin sen?
Kaç bir şey işte canım. Şimdi hanımlar şöyle yapalım. Gelmişken buraya kadar artık. Ee, bize de fal bakar mı Dilara?
Gel gel, bakar bakar.
Tabii buyurun.
Çünkü sana bir şey olursa ben biterim, anlıyor musun?
İyiyim canım. Her şey yolunda, merak etme. Bir tek derdim var. Seni çok özlüyorum.
Ya ben de seni çok özlüyorum. Sürekli seni düşünürken buluyorum kendimi. Liseli aptal aşıklara döndüm resmen. Resimlerine bakıp içleniyorum.
Hadi ya. Bana bu kadar düşkün olduğunu bilmiyordum.
Asıl gelince göreceksin sen düşkünlük nasıl oluyor. Ya Cemal bak bir an önce dönmen lazım. Yoksa delirmiş bir sevgiliyle uğraşacaksın.
Olsun. Fark etmez.
Delirsen de kudursan da severim ben seni.
Ya nasıl tatlısın.
Bence anlarsın ya. Kaslı adamsın, halledersin.
Ne alaka ya? Elektrik ve kas. Nasıl bir bağlantı kurdunuz yani? Oy kıyamam. Aşkım benim ya. Kargoların hepsini almış. Cemal. Ay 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 korkma.
Kargo mu geldi?
Ay kıyamam sana, ben geldim.
Hoş geldin. Ha, magazin falan mı? Sadece arkadaşız falan diyelim mi?
Hmm.
<laughs>
Ha, dede görgün. Bak senin de aklında olsun. Bana bir şey olursa evdeki şey...
Sakın. Sakın söyleme bunu bir daha.
Gidiyor.
Ezgi sen uzaklaş. Uzaklaş!
Cemal bırakmam seni.
Uzaklaş diyorum! Git uzaklaş!
Ya abi bir şey yap ne olur.
Tamam tamam tamam.
Uzaklaş! Korktum. Seni düşündüm o halde. Etimden et kopmuş gibi oldu. Ne yapardım ben dedim.
Gel. Gel.